Lan koş lan koş.
Evet, kozalak attı, kozalak attı. Dal ver dal. Gel gel Burak gel. Gel. Gel gel.
Koşun lan. Dal getirin.
Gel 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 gel. Gel.
Ben geldi lan.
Gitti gitti. Kozalak attı işte burada. Enişte giremezsin oraya, giremezsin onunla. Hortumla gir hadi. Hortumla gir. Allah'ım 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 Allah'ım. Bir saniyede yakıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir saniyede yandı her yer. Olaylar bu. İşte her yer kül oldu. Bir dakikada. İşte.
Ateşli tarafından çekilin.